Şöyle bir düşünün. altı yüz yıldan fazla bir süre. Neredeyse aralıksız savaşan dev bir imparatorluk. Peki bu devasa savaş makinasını sürekli ayakta tutan o finansal sır neydi? Hadi gelin Osmanlı İmparatorluğu'nu altı asır boyunca bir dünya gücü yapan o inanılmaz finansal motora birlikte yakından bakalım.
İşte bütün meselenin kilitlendiği soru bu. Çünkü bu sadece kılıçların ve topların hikayesi değil. Asıl hikaye kesenin, yani paranın hikayesi. Bu bir askeri başarıdan çok daha öte bir şey. Bu bir finansal deha öyküsü.
İşte işin en şaşırtıcı kısmı da burası. Bakın, tarihteki neredeyse bütün büyük imparatorluklar o bitmek bilmeyen savaşların maliyeti altında ezilip iflasa sürüklenmiş. Ama Osmanlılar, onlar tam tersini yapmış. Bu kesinlikle şans filan değildi. Bu en başından ilmek ilmek dokunmuş bilinçli bir finansal tasarımdı.
Peki bu tasarımın temeli neydi? Aslında çok basit bir fikir. Fetih bir masraf kapısı değil, tam tersine en başından itibaren gelir üreten bir faaliyetti.
Bu söz her şeyi özetliyor aslında. Düşünsenize, o dönemdeki rakipleri savaşı hep bir gider kalemi, bir maliyet olarak görüyordu. Osmanlılarsa bunu sürekli büyüyen, kar getiren bir yatırım olarak tasarlamıştı. İşte bütün fark da buradan kaynaklanıyordu.
Yani ilk başta olay sadece toprak kazanmak değildi. Asıl amaç neydi biliyor musunuz? Gelir getiren, yaşayan, nefes alan varlıkları ele geçirmek. Her yeni fetih demek, imparatorluğun kasasına akan daha fazla vergi, daha fazla gümrük geliri, daha fazla kaynak demekti. Kısacası kendi kendini besleyen bir büyüme motoru gibiydi.
Peki ama nasıl? Yani bir orduyu nasıl bu kadar ucuza, hatta karlı bir hale getirebilirsin ki? İşte şimdi bu dahiyane sistemin o ince ayar çarklarına daha yakından bakacağız.
İşte karşınızda tımar sistemi. Bakın, bu belki de imparatorluk tarihindeki en önemli finansal icatlardan biri. Neden mi? Çünkü devletin sırtından devasa bir maaş yükünü alıyordu. İnanılmaz zekice kurgulanmış bir yapı.
Sistemin dehası da tam olarak bu adımlarda gizli. Devlet ne yapıyor? Askeri finansmanı bir nevi dışarıya devrediyor. Ama bunu yaparken askerin çıkarıyla devletin çıkarını mükemmel bir şekilde birleştiriyor. Düşünün, sipahinin geliri o toprağın üretimine, huzuruna bağlı. E orada bir isyan çıksa, üretim düşse bu doğrudan sipahinin cebine zarar demek. Yani sistem isyan etmeyi adeta kendi ayağına sıkmak haline getiriyor. Daha iyice değil mi?
Ve tabii ki askeri sistemin ikinci ve en kritik ayağı Yeniçeriler. Şimdi devşirme sistemi mali açıdan tam bir devrimdi. Çünkü imparatorluk bir askerin çocukluğundan itibaren tüm yetiştirme maliyetini kendi kontrolü altında tutuyordu. Ama işin bir de siyasi dehası var ki bence bu daha da önemli. Ailesi yok, toprağı yok, tek bağlılığı, tek sadakati padişahı olan bir yönetici ve asker sınıfı yaratıyorsunuz. Bu ne demek? Hem imparatorluk merkezileşiyor hem de yerel beylerin, ağaların gücü dengeleniyor.
Şimdi şu karşılaştırmaya bir bakın. Osmanlı modelinin Avrupalı rakiplerine karşı ne kadar ezici bir finansal ve stratejik üstünlüğü olduğunu net bir şekilde görüyorsunuz. Bir tarafta ne var? Hazine boşaldığı an sadakati de buharlaşan paralı askerler. Diğer tarafta ise sistemin kendisi tarafından otomatik olarak finanse edilen ve sadakati tamamen kuruma, yani devlete olan bir ordu. Aradaki fark dağlar kadar. Peki para sadece ordudan ve fetihlerden mi geliyordu? Tabii ki hayır. Şimdi odağımızı biraz değiştirelim ve imparatorluğun diğer devasa nakit makinelerine bakalım. Küresel ticaret ve devlet tekelleri. Şu listeye bir bakın. İmparatorluğun kontrol ettiği kilit noktalar bunlar. Kısacası o dönemde bir malı bir kıtadan diğerine taşıyorsanız yolunuz bir şekilde Osmanlı'dan geçiyordu. Ve tabii ki geçiş ücretini, yani gümrük vergisini ödemek zorundaydınız. İmparatorluk kelimenin tam anlamıyla dünya ticaretinin gişesi gibiydi ve o gişede parayı topluyordu. Bu benzetme gerçekten de çok yerinde. Düşünün, devlet tuz, kahve, tütün gibi stratejik malların ticaretini tamamen kendi tekeline alıyor. Bu, tıpkı bugünün dev ulusal petrol şirketleri gibi imparatorluğa sürekli, düzenli ve öngörülebilir bir nakit akışı sağlıyordu. Savaş ve fetih gelirlerinin yanında bu istikrarlı gelir imparatorluğun bel kemiğiydi.
Ve işte tüm bu disiplinli sistemin en büyük sonucu buydu. Yüzyıllar boyunca neredeyse kocaman bir sıfır dış borç. Bu ne anlama geliyor? Tam bir finansal egemenlik. Yani size politika dikte etmeye çalışan yabancı alacaklılar yok, sizi boğan faiz sarmalları yok, kendi kendine yeten sağlam bir finansal kale.
Ama hikayenin bir de dönüm noktası var. Yüzyıllarca tıkır tıkır işleyen bu mükemmel sistem nasıl oldu da çökmeye başladı? O sağlam çarklar nerede ve neden tersine döndü?
Bu zaman çizelgesine baktığımızda o finansal disiplinden teslimiyete geçişin ne kadar hızlı ve acı olduğunu görüyoruz. Modernleşme zorunluluğu, ayakta kalma mücadelesi, işte bunlar imparatorluğu yüzyıllardır köşe bucak kaçtığı bir yola, yani dış borçlanma tuzağına itti.
Bu söz, imparatorluğun finansal çöküşündeki o trajik ironiyi tek cümlede özetliyor aslında. Düşünsenize, bir zamanlar savaşı borçlanmadan finanse edebilen bir güç, egemenliğini borç yüzünden kaybediyor. Yani onu yüzlerce yıl ayakta tutan temel ilkelerden vazgeçmek, kendi sonunu hazırlamak demekti. Peki, bütün bu anlattıklarımız tarihin tozlu sayfalarında mı kaldı? Asla. Gelin şimdi bu tarihsel dersten günümüz dünyası için ne gibi yankılar çıktığına bakalım. Yani Osmanlı'nın finansal deneyimi bugün bize ne söylüyor?
Bu tablo aslında tarihin hiç de o kadar uzakta olmadığını gösteriyor. Bakın, tımar sistemi. Bu neye benziyor? Günümüz devletlerinin bazı hizmetleri özelleştirmesine, yani dış kaynak kullanmasına. Peki ya ticaret vergileri? Bu da günümüzün Süveyş kanalı gibi, Hürmüz Boğazı gibi hayati deniz yollarını kontrol etme stratejisiyle aynı mantık. Devlet tekelleri. Bugünün dev ulusal petrol şirketlerinden ne farkı var? Ve son olarak borç krizi. İşte bu maalesef zaman ve mekan tanımayan, hepimiz için fazlasıyla tanıdık bir hikaye.
Bütün bu anlattıklarımızı tek bir cümleye sığdıracak olsak, o cümle bu olurdu. Unutmayın, imparatorluklar orduları savaş meydanında yenildiğinde değil, o orduları ayakta tutan finansal sistemleri çöktüğünde yıkılır.
Ve gelin bu son düşündürücü sözle noktalayalım. Tarih belki birebir tekerrür etmez ama onu anlamazsanız sonuçları sizi yine de ezer geçer. İşte Osmanlı'nın finansal yükselişi ve çöküşü de gücün ve egemenliğin gerçek doğası hakkında bize zamandan bağımsız çok ama çok güçlü bir ders veriyor.